Hakkım var mı efendim?
Tabii ben şimdi detaya, teferruata girersem Cumhur İttifakı'ndaki ortağımıza iki şu anda anayasa çalışmamızı yapan ekiple önce bizim heyetimiz bir oturup yapacağız. 128 madde üzerinde.
128.
Evet. Bu çalışmamızı yapacağız ve bu çalışmayı yaptıktan sonra çıkarılması gereken, ilave edilmesi gereken ne gibi maddeler vardır? Bunları aramızda bir konuşacağız. Tamam dediğimiz anda da ben de Devlet Bey'e bunu şahsım veya heyetim olarak takdim edeceğiz. Çalışmayı da Devlet Bey'in bana göndermiş olduğu kendi çalışmalarıyla da ayrıca mezledeceğiz. Ve bu çalışma aynı zamanda Cumhur İttifakı'nın bir ortak çalışması olacak. Bu ortak çalışmayla birlikte de ne gibi ilaveler yapabiliriz? Nerelerde eksikler var? Veya bugüne kadar yaşam koşullarımızda anayasanın yaşam koşulumuza giren inisiyatiflerinde ne gibi çıkarımlarda bulunabiliriz? Bunları nasıl değerlendireceğiz? Çünkü bu çalışmaları yapan arkadaşlarımızın içerisinde anayasa hukukuyla iç içe olan arkadaşlarımız da var. Sosyologlar var, psikologlar var. Bütün bunların yanında tarihçiler var. Bütün bunlarla beraber ortaklaşa bir çalışmayı yürütelim istiyoruz ki yani efradını cami ayarını mani bir çalışma ortaya çıksın. Anayasa Bilim Kurulu oluşturmanın gayreti içerisinde olduk. Bu Anayasa Bilim Kurulu ile beraber bu çalışmamızı yürütelim istiyorum. Ve bu konuyla ilgili olarak da yani en geniş anlamda bir uzlaşı sağlayalım. Meydana gelen hazırlığımızı kalkıp tarafa, yani Cumhur İttifakı'na bunu, çünkü biz en geniş anlamda uzlaşıyı sağlayamazsak Cumhur İttifakı olarak kendi hazırlıklarımızı milletimizin zaafa düşeriz. Bu benim en büyük endişemdir.
Merve Şebnem.
Evet, tam da siz devam etmek istiyorum. Tam da biraz bağlantılı Sayın Cumhurbaşkanım. Zira siz anayasa üzerine çalışırken bir yandan da aslında Millet İttifakı'nın da hem bir anayasa çalışması olduğunu daha öncesinde duymuştuk. Hoş sonrasında ama konu dönüp dolaşıp hep bir sistem tartışmasına gelmekte efendim. Özellikle muhalefetin Partinin bir güçlendirilmiş parlamenter sistem vurgusu var. Buna dönüş vurgusu var ve bazı çalışmalar yaptık. Hatta şöyle de söyleyebilirim. Yani bu çalışmaları henüz tam görmesek de ne zaman anayasa konuşmak istesek, yani darbe anayasasından kurtulmak istediğimizi konuşsak hep bir sistem tartışmasına geliyoruz. Bu minvalde sistem tartışmasını sürekli açıkta tutmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Artı şunu da sormak isterim. Farz-ı muhal Millet İttifakı 2023 seçimlerini kazandı. Ondan sonra bir referanduma mı gidecekler? Diyelim ki parlamenter sisteme dönüldü. AK Parti bugün Millet İttifakı'nı MHP ile bir araya getirdi. Parlamenter sistemin içerisinde en çok rahat edecek ve en kolaylıkla tekrar olabilecek bir parti. Burada bir rasyonel yaklaşım da bulabiliyor musunuz? Merak ediyorum efendim.
Şunu bir defa çok açık lazım. Yani Millet İttifakı neyi neyle yapacak? Kimle bir araya getirecek? Veya hazırlayacakları bir anayasa metni nasıl olur? Çünkü bunların anayasa metni hazırlığında millilik bir defa olmayacak. Hiç olmayacak. Şimdi çok açık net söylemem lazım. Yani dağdaki PKK'lıyla mı milli bir anayasa yapacak? O PKK'lının uzantılarıyla mı kalkıp da bir anayasa metni hazırlayacaksın? Bu milletin bunun bir defa milli, yerli bir boyutunun olması şart. Çünkü bu millet kendisi için milli ve yerli bir anayasa ister. Gayrimilli istemez. Bunu da zaten çalışmalar esnasında çok açık net görmek mümkün olacak. Hatırlarsanız çözüm süreci çalışmalarını yaptığımız zaman bunların bazı uzantılarıyla da biz o çalışmalarda bir arada olduk ve bunları gördük. Nerede, nasıl hakikaten milletin derdiyle dertlenmek gibi bir adımları. Şimdi de bunlardan zaten farklı bir şey beklemek yine mümkün değil. Biz bunların yapacağı çalışmadan rahatsız değiliz söyleyeyim ben. Bir defa yani parlamenter demokrasi dendiği zaman artık parlamenter demokrasi bizim için mazi oldu. Bu millet için de mazi oldu. Hiçbir istikrarı olmayan, sürekli olarak koalisyonlarla iç içe ve bundan dolayı da sürekli zararda olan dönemleri yaşadık biz. Bu dönemleri yaşayan ve bunun neticesinde zaten AK Parti'yi tek başına iktidara getiren kim oldu? Milletimiz oldu.
Biliyorsunuz yani mevcut sistem yoktu. Ama halkımız ilk önce bizi %34 yaptı, parlamentoya gönderdi ve biz tek başımıza iktidar olduk. Kim vardı karşımızda? Sadece Cumhuriyet Halk Partisi vardı.
İki parti girmişti.
Evet. Ve Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte parlamentoda bu çalışmayı yaparken bizler çok daha pozitif kararlar alabilirken, bütçede vesaire çok çok başarılı adımlar atabilirken, içerisinde de bizler huzur içinde rahatlıkla süreci işlettik.